Çözüm rehberimden hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Dünya Savaşı üç oyununda böyle Steam kimlik doğrulama başarısız hatası var. Onun çözümünü göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girmeye çalışıyorsunuz ve bu şekilde bir hata veriyor. Steam kimlik doğrulama başarısız oldu. Ee, lütfen tekrardan Steam'e giriş yapmayı deneyin gibi bir hata arkadaşlar. Öncelikle genel sorun olabilir çünkü oyun e, ücretsiz oldu bildiğiniz gibi. O yüzden çok yüklenme var oyuna. Böyle hatalar veriyor. Vermesi de normal. E, o yüzden ne yapacağız? Resmi Twitter hesabına geleceğiz bunun ve genel sorun olup olmadığına bakacağız arkadaşlar. Mesela şöyle on altı saat önce e, bir saatlik böyle bir bakıma sokacağız serverları diye bir mesaj yollamışlar. E, bu şekilde genel sorun olabilir. Böyle hatalar vermesi normal dediğim gibi. Zaten mesela serverlar açıldığı zaman e, kendileri yine buraya yazarak serverlarımız online oldu diye e, bildirim yapıyor. Şimdi genel sorun yok. Böyle bir hata alıyorsunuz. Yapacağımız işlem Steam'den çıkmak olacak arkadaşlar. Hemen şöyle sağ alttan Steam simgesini bulun ve sağ tık yapıp çıkışa basın arkadaşlar. Ve Steam'den çıktığımızdan emin olmak için de görev yöneticisini ben hemen açayım şuradan. Ee, burada bir yere tıklayarak S'ye basarak Steam'i bulmaya çalışın. Steam'le alakalı hiçbir şeyin açık olmadığından emin olun arkadaşlar. Şu anda Steam'le alakalı hiçbir şey açık değil. Ondan artık emin oldum. Ee, yapacağımız işlem şöyle Steam uygulamasına gelip arkadaşlar sağ tık yapıyorsunuz ve burada yönetici olarak çalıştır var. Buna basıyoruz. Çıkan şeye evet diyorsunuz ve yönetici olarak çalıştırıyorsunuz Steam'inizi. Ee, bu şekilde oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Steam açıldıktan sonra oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Hala sorun düzelmiyorsa Steam açıldıktan sonra kütüphaneye basın arkadaşlar. Buradan e, World yazdığımız zaman zaten çıkacaktır. E, çıktı gördüğünüz gibi. Geliyoruz bu e, Dünya Savaşı üç oyununa. Sağ tık özellikler diyoruz. Sol taraftan yerel dosyalara basıyoruz ve buradaki oyun dosyaları bütününü doğrula butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. E, dosyaları doğruladıktan sonra zaten eksik bir dosya varsa o size bildirir. Dosyaları doğruladıktan sonra oyuna girmeye çalışın. E, sorun hala devam ediyorsa burada göz at simgesi var gördüğünüz gibi. Buna basıyoruz arkadaşlar. Ve burada oyunun yüklü olduğu yere bizi atıyor. Gördüğünüz gibi e, launcher'ı burada, launcher simgesi. Geliyorsunuz buna sağ tık yapıyorsunuz, özellikler diyorsunuz. Ve buradaki uyumlu kısmına gelip buradaki bakın bu programı yönetici olarak çalıştırı tıklayıp uygula tamam diyorsunuz ve oyuna girmeye çalışıyorsunuz. Hatta oyuna girmeye şöyle World War üçe burada War üçe basın. Buradaki oynaya basarak oyuna girmeye çalışın arkadaşlar ve bu şekilde sorunuz çözülecektir. Dediğim gibi genel sorun değilse sorunun çözümü bu ama genel sorun varsa onu da bekleyeceksiniz. Twitter'dan falan takip edin. Zaten serverlar vesaire online olduğunda orada bildirim yapacaklardır. Ee, çözümümüz bu, bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım sorunuz çözülmüştür. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.